Time for the mission. Get ready.
Heh. Yeni açtım valla D-Live'ı.
We can land here. Here we go.
Ben kopya çekiyorum Yaşar abi. <laughs> Mehmet şimdi bir win alırsın.
Alttan bir takım geliyor.
Alırız abi. Dikkatli oynarsak alırız.
Açık alana gelin abi isterseniz. Orada silah çok.
Evet evet. Açık alana gidelim.
Aramayla uğraşmayız.
Alttan bir takım geliyordu çünkü.
Keskin nişancı buldum, ben tepedeyim. Fare yavaşlamış benim ya. Biz onunla ayarlamadık ama.
I P ay- ayarlarını değiştirdik ya.
He. Şu an birazcık donma var. Ama fare çok yavaş. Zor oynarım böyle. Onu nasıl ayarlayabilirim?
Kaç yaptın D P I?
dört yüz seksende oynuyor şu anda.
Ha, aslında hızlanmış. Yo. Evet.
Keskin nişancı var.
Biri bana fena at çakıyor buradan bir yerden. Dışarıdan evet gördüm. Bu nereden gelmiş buraya?
İleride uzakta bir yerde keskin nişancı var. Bilginiz olsun. Nereden sıkıyor bilmiyorum.
Canımı çok güzel götürdü. Kit yok.
Benim de.
Bende de kit yok. Sana yüklendi zaten. Ben bana vurdu vurdu.
Aynen.
Engaging the enemy.
Aa, biri daha geliyor benim yanıma.
Burada koşuyorlar.
Oo, dediğin gibi sniper var.
Birini aldım.
Ben
İşte dedim ya o kötü. Bir yerde sıkıyor yani.
Sana söyleyeyim nerede olduğunu. Ee, yüz yetmiş yönünden bir taraftan yapıyor.
Vallahi hiç göremedim. Canım da çok az.
Şimdi ortaya geldi biri. İndirdim birini.
benim farem çok yavaş.
Ortaya çıktım ama ateş etmiyor bana.
Sağlı oynuyorum Necmi abi.
Gördüm.
Aldım.
Helal abi. Binanın içinde biri mi var?
Evet.
Binada.
Binada abi.
Çok güzel saydırıyor.
Çıktı dışarı ve öldü.
Helal.
Güzel.
Kırmızı nokta nişangah var bu benim olduğum kutuda. Almak isteyen varsa.
Alırım abi. Vallahi.
The revived flight will arrive in one minute.
Sen almışsın abi.
Aa,
Galiba.
ben mi almışım? Yo.
Dur. Neredesin Necmi? Dışarıdakinde mi? Yo.
Bak şunu da göstereyim.
Atıyorum.
Şundaydı.
Hangar temiz.
Bunda mıydı? Yok abi, onu almışlar demek ki bizimkiler.
Almışlar.
Using adrenaline shot now.
Tamam, yabancıya gitmemiş. Olsun.
Evet evet, sıkıntı yok.
Chip terminal is almost ready.
Using first aid kit now.
Adamlara bak ya, yedi yüz tane mermi bulmuşlar hemen kısacık zamanda.
The safe zone is collapsing.
Vay maşallah.
Şans.
<laughs>
Biz olsak elli tane verir.
Aynen öyle. Yani üç yüz üç yüz iki sandıktan aldım.
Airdrop has been delivered.
Maşallah.
Kırmızı nişangah var burada. Ben alayım da.
Ee, Mehmet soruyordu Geyikçi.
Vallahi ben soruyordum.
İşaret. Ben tamamım. Sadece bir
Misafirimiz var.
Benim mouse şarjör
sniper
Engaging the enemies.
Mouse çok felaket oldu ya.
ben de otuz, otuzluk buldum ben de ya.
hızlı atıyorum.
Sen git oraya Ali. Tam tarafa geç.
Tamam abi.
The revived flight will arrive in one minute.
Yeşil uzun namlu isteyen var mı?
O ne?
Red dot sight here.
Uzun namlu yeşil renk ya.
Hassasiyeti arttırsam hareket artar değil mi abi?
Bakayım aynen tamam. Oo çok güzel oldu. Bebeğim yaz Google'da search et.
Ya bir iki maçta. Ya da bir maçta ayarlarsın hemen. Önemli olan rakibi görünce donmasın da ne yaparsa yapsın.
<laughs> Alan geliyor bu arada abiler.
Benim
Aynen, helikopterimiz burada.
Totomuzda gidebiliriz. Bende adrenalin yok.
Kırmızı nişangahı atıyorum buraya.
Allah'ım izniyle.
Helikopterin yanına.
Gel Necmi abi.
Airdrop has been delivered.
The airdrop is coming.
Yükselime doğru gidiyoruz.
Using adrenaline shot now.
Şu yukarıya bir göz atsak mı?
Atalım bence.
Karargah.
Olur.
Hep mor aksesuar veriyor orası ya.
Lootlanmış abi.
Evet.
Burada da var kırmızı nişangah.
Su olabilir.
The revived flight will arrive in one minute.
Allah. Ben boşluğa düştüm zannettim, düşmemiş.
Ha, yok abi. O burada bayağı bir fight dönmüş abi. Parti olmuş burada.
Evet.
Hava aracı çağırdılar.
Bir ha- hava aracı attılar evet. Kaç yönünde?
Aşağıya.
iki yüz yönünde. Aa, ben bu mouse'la çok zor ya. Mousepad yok, kaydırıyor masanın üstünde mouse'u.
Alan bize vurmaz değil mi abi?
Vurur diye düşünüyorum.
Ama buradayken vurmuyor diye düşün. Hatırlıyorum.
Bak vurdu.
Vuruyor mu? Aa, artık vuruyor.
Gidelim. Çatışma sesleri aşağıda.
Abi buradalar.
Hadi gelin abi. Alana girelim de.
Şu tepedeler.
Tepedeler mi?
Aynen.
Allah biz de tepeye iniyoruz. Allah. <laughs>
Airdrop has been delivered.
Abi attı beni. Heh.
Ulan artık olsaydı indirdiydim şimdiye ya.
Bende de artık yok ya.
Artık kullanan varsa vereyim ben, gel.
Bende yirmi bir var.
Bak burada. Atıyorum buraya, artıya attım.
Hmm.
Gözcüyü kim attı?
Ben attım abi.
Tamam abi. Ben şu anda orada birini göremiyorum. Şu ayarları, hassasiyet.
dört x istiyorsan verebilirim.
Ee, yok bu da idare ederim de. Sen dört x'i şeye tak ya. İkinci silahına tak bence.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet, kimse gözükmüyor ya.
Size doğru geliyorum abi. Arkadan beni kovalıyorlar.
Bakıyorum.
Kimse yok.
Bir tanesini aldım o ekipten.
Bayağı baktım ama göremedim kimse.
Abi şuradaydı biraz önce.
Hmm, aşağı inmişler bayağı.
Ben ayak izlerini görebiliyorum halen de.
Evin içine falan girmedilerse. Arkamızda biri var burada.
Çıkıyorum. Alana koşmuş olabilir mi onlar?
Şu anda görünmüyorlar. Galiba alana gittiler.
Galiba. Biz de gidelim abi.
Chip terminal is almost ready.
Yine biri geliyor. Arkamızda. Aldınız mı?
Aldım aldım.
Aldı.
Tamam, hadi gidelim. Bak tabii bu mouse da beni
Kimdeydi abi?
The safe zone is collapsing.
Ne?
Arctic.
Bende.
Verdim ben.
Tamam abi. Geliyorum helikoptere. Bende yelek yok, eğer yakında bir yerde drop olursa.
Bende de yok.
Aynen bende de var.
The revived flight will arrive in one minute.
Güçlendiriciyi alalım mı?
Bence drop.
Bende bende var, sizi korurum.
Aynen bende de var. Adam var.
Adam
Adam var. Evet, ekip burada.
Nerede abi?
Görüldü, attım abi.
Oo.
helikopter geliyor.
Cover alalım abi.
Motosiklet geliyor. Kaçtı. Gidelim mi?
At. Oraya atlamış onlar.
Half of the teams are eliminated.
Burada. Helal.
Bayağı vurmuştum onu. Şu hassasiyeti ben biraz daha arttıracağım. Yeri değil ama.
Oo, buraya bir tane takım geldi şeyin oraya.
The revived flight will arrive.
Yükseltmenin oraya. Hemen altta.
Uçağı bıraktılar.
Aldınız mı aşağıda hemen?
Bir tanesini aldım.
Tamam.
Dronları beni buldu.
Aşağıda helikopter var diye attım. Takın ikinci bölümünde. Alıp gelebilirim istiyorsan.
Ah.
Şu ileride adam var.
O da tamam.
Abi yavaştan
Karşıdalar bakın. E, bilginiz olsun.
yavaştan yürüyelim abi soldan. Onlar sağda çatışıyor, biz soldan basalım.
Var. Aynen arkalayalım.
Ama bizim de arkamız olacak. Dikkatli olalım.
Chip terminal is almost ready.
Benim menzilden çıktılar, yaklaşıyorum.
Zombies incoming!
Down to the last five teams.
Abi şuraya doğru gelin. Diğer ekibi arkalayalım.
Abi biri düş, arkadaşı geldi onun.
The safe zone is collapsing.
Dört kişiler. Allah.
Airdrop has been delivered.
Çok kötü vurdum.
The revived flight will arrive in one minute.
Evet.
Your teammate has been killed.
Neredesin abi?
Get the dog tags and help them return to the battle.
Ben üstteyim ama arkamızdan sıkıyorlar. Bilginiz olsun.
Tamam. Keşke aşağıya atlasaydım.
Atlayamadım, vurdu. Arkamızda sıkıntılı. Ya da tam tepede.
Abi soldan, açıktan gitme, soldan git. Tepede.
Dedim ya, tepeden vurdu.
Birini aldım.
Ulan biri atladı aşağı. Aşağıya atladı. <clears throat> Abi yanına atladı.
Birini aldım aldım onu.
Necmi abi.
Diğeri de atladı abi yalnız.
Tamam.
Çatıda mısın sen?
Ben çatıda kaldım, evet. Dikkat et.
Aa, adam nereden vurdu ben görmedim.
Abi çatışmaya girmeyin mümkünse bir geri çekilin.
Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next
Arkamızdan gelenler vurdu.
Necmi abi geliyor.
revived flight arrives.
Ben güvenli yerdeyim ama bir kişi var etrafımızda.
Evet.
Koruyun bizi abi.
The last revived flight will arrive in one minute. Only two teams left, getting close to
Geldi.
Geliyorum, geliyorum.
victory.
Biraz bekleyin.
Bitti.
Tamam.
Helal. <laughs> Ulan neye <laughs> şey geçti ya.
Bitti.
Ben bu kadar adam kaldığının bile farkında değilim. Daha yirmi beş var
Ben, bende daha var
Evet.
zannediyorum.
zannediyorum.